Bu dersimizde Artcam Express programıyla gerek dışarıdan hazır vektörleri kullanarak gerek programın kendi araçlarıyla çizimler yaparak bir takım yolu nasıl oluştururuz, nasıl kesim yaparız, kısaca bunu göreceğiz. Önce dosya, yeni model seçeneği ile kesmek istediğimiz parçanın ölçülerini yazıyoruz. Makinamız bin beş yüze üç bin olabilir, iki bin yüze dört bin olabilir. Burada keseceğimiz parçanın ölçüsünü giriyoruz. Mesela elli santime milimetre olarak yazıyoruz. elli santimlik bir parçamız olsun. Bu parçanın sıfırını sol altından verdik. Ortasından, sağ üstünden, sağ altından da verebiliriz. Sol alttan verdik. beş yüze beş yüz milimetre olarak ölçülerini girdik. Tamam dedikten sonra sol tarafta sıfır noktasını üstte ve solda görebiliyoruz. Yani sol alt kısmın şuranın sıfır noktası olduğunu görüyoruz. Şimdi ilk önce burada bir çerçevemiz var. Vektörlerden dışarıdan al seçeneğiyle hazır çizilmiş bir şeyi dışarıdan içeri aktarıyoruz. Yani burada bakın A I, E P S, P D F, D X F, D W G formatlarında alabiliyorsunuz. Yani Corel'den D X F, AutoCAD'den D W G ya da başka çizim programlarından e, A I formatında, E P S formatında bu dosyaları içeri aktarabiliyoruz. Masa üstünde bizim çerçeve diye bir E P S'miz vardı. Onu alalım. Şimdi bu E P S içeri aktarıldığında mavi geldi. Yani gruplu şekilde geldi. İçindeki ve dışındaki çizgi tıkladığınızda ikisi bir hareket ediyor. Yani gruplanmış şekilde. Bunu seçtiğinizde, mouse'la seçtiğiniz zaman sağ altta W ve H diye değerler göreceksiniz. Bunlar yüz yetmiş altıya yüz doksan üç milimetre olduğunu gösteriyor bunu. Şimdi buna sağ tıklayıp biçimlendirme dediğimiz zaman ölçüsüyle oynayabiliyoruz. Şuradan F dokuz kısa yoluyla model merkezine tıkladığımız zaman merkezleyebiliyoruz. İstersek şuradan tekrar enini boyunu ayarlayabiliriz.
Parçaya tutturmak için kullandığımız çivi paylarını, vida paylarını unutmadan parçamızı ortaladık. Şimdi E S C tuşuyla çıkış yapıyoruz. Objemiz hala seçili. Tıklıyoruz. dört yüz kırka dört yüz elli dört olmuş. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bunun, bu hazır bir çizim. Bunun içerisine Artcam'in sol tarafta gördüğünüz araçlarıyla başka bir çizim daha yapacağız. İçine bir yazı yazacağız ve hepsini birden değişik şekillerde kestireceğiz. Şuradan çokgen aracını seçiyoruz. Buradan oluştur dediğimizde bir beşgen oluşturduk. Yine bunu merkezleme, F dokuz merkezleme aracıyla ortaya alıyoruz. Şimdi bir yuvarlak yapalım. Burada çapını giriyoruz. yüz yirmi olsun. Oluştur, iptal dedim. Şimdi göz kararı ayarlıyorum. Biraz bunun şöyle aşağı insin istiyorum. Tamam. Şimdi bunun aynısından bir tane daha yapacağım. Kontrol C, Kontrol V, kopyala yapıştır ya da sağ tıklayıp kopyala yapıştır seçeneğiyle ikincisini oluşturdum. Bunu da karşısına atıyorum. Tamam. Şimdi şunu yapacağız. Bu objelerin kesişim noktalarını kopartacağız. Yukarıda vektörleri budama diye bir makas işaretimiz var. Buna bastık. Buradan bunları kopartıyoruz. Gitti. Şimdi seçme aracını tekrar aldık. Normal seçim aracını tıkladığımız zaman bakın bunların ayrı ayrı vektörler olduğunu görüyoruz. Yani bunlar ayrı ayrı vektörlerken bir işimize yaramazlar. Bunların birleştirilmesi gerekiyor. Birleştirmek için de bir vektörü seçiyorsunuz. Sonra bunun shift'e basarak komşusunu seçiyorsunuz.
Şu anda birbirinden bağı olmayan, bağımsız olan iki tane e, vektörü seçtim. Yukarıda bakın vektörleri düz çizgi ile birleştir diye bir komut var. Buna basıyoruz. Buna bastığımız zaman yine boşluğa tıklayalım. Bu sefer ikisinin birleştiğini görüyorsunuz. Artık bu tek bir çizgi haline geldi. Aynı mantıkla Shift'e basıp komşusuna basıyoruz ve yukarıdan düz çizgiyle birleştir komutuna basıyoruz. Aynı şekilde düz çizgiyle birleştir dediğimizde bakın düz çizgiyle birleştir komutunun yanında vektörü düz çizgiyle kapat diye bir komut var. En sonda otomatik olarak bunu kapattı. Kapatma işlemini de yaptı. Ama açık olsaydı, yani şu seçilebilir durumda olsaydı buna da basıp kapatmamız gerekecekti. Şimdi üç tane objeden oluşturmuş olduğumuz yeni şeklimizi yine F dokuz ile merkezledik. Şimdi bunun içerisine bir yazı yazacağız. Yazı yazma aracımız sol altta yazı vektörü oluşturma şeklinde bastık. Önce tıklayalım. Yazımızı yazalım. Şimdi yazımızı şöyle ortaya alalım. Göz kararı. Yazıyı seçiyoruz. Buradan formatına, yazı tipini ayarlıyoruz. Eğer ki bıçağımız kalınsa Arial Black gibi kalın bir font seçmemiz gerekecektir. Bunu seçtikten sonra oluştur dediğimizde bunu oluşturur. Şimdi yazımız küçük. Bunun boyutlarını ayarlamak için sağ tıklayıp biçimlendirme diyoruz ve artık çekiştirerek yazımızın boyutlarını ayarlayabiliriz. Buradan E S C ile çıkıyoruz. Tekrar merkeze gönder dedik. Yazıyı merkeze gönderdiğimizde biraz yukarıda kaldı. Tıkladık ve şimdi klavyedeki ileri geri tuşlarıyla bunu biraz aşağı kaydırıyoruz. İkisini ortalıyoruz. Tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Bu Yazıyı içini temizleme yapacağız. Yani alan temizleme dediğimiz içini boşaltma yapacağız. Bir üstündeki çizgiyi tam merkezinden keseceğiz. Yani bıçağın yarısı çizginin içinde, yarısı çizginin dışında kalacak şekilde. Sonra buradaki çerçeveyi de içteki çerçeveyi içten çizik atacağız. Dıştaki çerçeveyi de dışarıdan kopartacağız. Yani malzemeyi komple kopardığımızda bize bu çerçeve şekli çıkmış olacak içindeki yazısıyla beraber. Şimdi yazıdan başlayalım. Yazıya tıkladık. Takım yolları iki B takım yolundan alan temizlemeye geliyoruz. Alan temizlemede başlangıç derinliğimiz her zaman sıfırdır. Bitiş derinliği ne kadar dalmak istediğimizdir. Yani bu yazı için dört milimetre dalıp keseceğimizi düşünelim. Yani on sekiz milim bir M D F'yi dört milimetre dalıp üzerine e, kazıma yapacağız. Mal payı dediğimiz değer sıfırdır. Bunu bir girerseniz e, bir milim büyük keser. Eksi bir derseniz bir milim küçük keser. Onun gibi ayarlama yapabilirsiniz. Tolerans sıfır nokta sıfır yirmi beş her zaman aynıdır. Bunu hiç değiştirmeyin. Güvenli yükseklik bıçağın ne kadar yukarıdan gideceği, yani bir parçadan bir parçaya giderken ne kadar yukarıdan gideceği. Bunu büyük bir değer seçmenizde fayda var. Çok büyük seçerseniz de makine vakit kaybeder. Buradan takım listesine ekle deyip bıçak ekleyeceğiz. altı milim plexi bıçağımızı seçiyoruz. Ya da uygun bir bıçak seçiyoruz. Seç dedik. Şimdi burada altı milim plexi bıçağımızın ismi geldi. Yandaki üçgene tıkladığımızda bıçağın özellikleri açılıyor, kapanıyor. Bu görünen değerler bıçağın tanımlı değerleridir. Yani bıçağın bu değerlerini değiştirmeden içindeki özellikleri değiştirebiliyorsunuz. Mesela kesme hızını iki bin beş yüzden iki bin yedi yüz yaptık. Sadece bu iş için, bu yazı için iki bin yedi yüz olacak. Açılan menüde rampa hareketlerini on, on, sıfır, bir diye ayarladık. Burada amaç şudur. Mesela mermer işleyecekseniz bıçağınızın ucu düzse ya da sert bir malzeme işleyeceğinizde bıçağınızın ucu düzse, sivri değilse, yani parçaya batabilecek, dalabilecek nitelikte değilse bu zikzak hareketleriyle bıçağın ucunu ve parçayı bozmadan zikzak hareketleriyle aşağı dalmasını sağlar.
Şimdi buna bir takım yolu ismi veriyoruz. Buna kısaca S P yazdım. Bu bizim sıralama yaparken ihtiyacımız olacak. Şimdi hesaplaya bastığım zaman bakın burada yazımızın içinde takım yolları oluştu. Bu takım yollarına baktığımız zaman takım yolunun başlayıp bir yerden gidip geri dönmesi lazım. Yani S, P tamam, I tamam, N tamam, C tamam, fakat A, A'da bir sıkıntı var. A'nın eni çok dar ve altı milim bıçağın buraya giriş yapamamış. Şimdi bunu düzeltmenin iki yolu var. Birincisi yazıyı genişletmek. Yani enine doğru genişletmek. Bunun için sağ tıklayıp biçimlendirme dediğinizde şuradan yazıyı çekiştirerek sağa sola doğru genişletebilirsiniz. Genişlettikten sonra tekrar merkezlemeye bastık. Tekrar aşağıya aldık. Tamam. Şimdi takım yolumuzu kapatmamıştık. Şimdi hesaplaya tekrar basıyoruz. Şimdi hesaplaya bastığım zaman A'nın artık düzeldiğini görüyorum. Bir de bunu düzeltmenin başka bir yolu var. O da şu. A'ya tıkladığımızda C, N hepsi birden seçildi. Burada sağ tıklayıp tüm, tüm grupları boz dedim. Sonra sadece A'ya tıkladım. Sol tarafta nokta düzenleme diye bir aracımız var. Buna bastığımız zaman bu vektörleri istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Biraz aşağı aldım şöyle. Tamam. Yine E S C deyip çıkıyoruz. Bu şekilde de düzeltebilirsiniz. Yazımızı yazdık. Takım yolumuzu kapatıyoruz. Şimdi bu takımı, bu çizgiye de kesim yapacağız.
E, merkezden kesim yapacağız. Şurada yeşil bir nokta var. Bakın bu yeşil nokta bıçağın giriş çıkış noktasıdır. Yani bıçak buradan girecek, kesecek, sonra tekrar buradan çıkacaktır. Bazı durumlarda bu noktanın yerini ayarlamamız gerekir. Özellikle C harfi gibi içinde göbeği olan yumuşak G harfi gibi içinde göbeği olan harflerde ya da farklı şeylerde ayar yapılması gerekebilir. Bunu ayarlamak için şöyle yapıyoruz. Vektöre tıkladık. Sol taraftan nokta düzenlemeye geliyoruz. Bastık. Nokta düzenlemeye geldikten sonra vektörün herhangi bir yerine mouse'u getirdiğimizde şeklinin değiştiğini görüyorsunuz. Tam bu noktaya geldiğinizde Polatlı'nın P'si, P tuşuna bastığınız zaman yeşilin buraya geldiğini görürsünüz. Artık giriş çıkış noktamız burası oldu. Yine aynı şekilde başka bir yere getirip Polatlı'nın P'sine bastığınız zaman yeşil artık buraya geliyor. Bir şey daha göstereyim. Bu moddayken, yani nokta düzenleme modundayken üzerine geldiğiniz çizgiyi Rize'nin R'sine basarak yok edebilirsiniz. Rize'nin R'sine basarak ya da sağ tıkladığınızda vektörü kes, nokta ekle, aralığı kaldır. Buradaki araçları da görebiliyorsunuz. Şimdi normal seçime geliyorum. Seç dedim. Bu artık e, ucu açık bir e, şekil haline geldi. Bakın yukarıda vektörü düz çizgiyle kapat aktif hale geldi. Buna bastığım zaman düz bir şekilde iki ucu kapatarak benim işimi halletti. Tamam. Şimdi bu vektörü seçtik. Takım yollarından iki B takım yollarından profile geliyoruz. Profilde en yukarıda dış, iç, boyunca seçenekleri var. Dış derseniz şeklin vektörün dışından keser. İç derseniz içinden. Boyunca derseniz de bıçağın yarısı çizginin dışında, yarısı çizginin içinde olacak şekilde keser. Yani bir ince uçlu V bıçak takarak bütün bir resmi, bir grafiği, bir vektörü, bir deseni, bir manzarayı komple işletip aynısını parçaya kesme şansımız var. Boyuncayı seçiyoruz.
Burada bitiş derinliğini beş milimetre ayarladım. Takım seçiyorum. Gene aynı bıçağı seçiyorum. altı milim plexi. Farklı farklı bıçaklar seçerseniz e, takım değiştirme özelliğini kullanmanız gerekir. Makineniz desteklemiyorsa e, o yüzden sürekli aynı bıçağı seçmeniz lazım. Burada kesme yönünü saat yönü ya da saat yönünün tersi diye ayarlayabiliyorsunuz. Giriş hareketi seçersek parçaya dışarıdan yaklaşarak kesebiliyoruz ya da içeriden yaklaşarak kesebiliyoruz. Rampa hareketi seçersek zikzak yaparak parçanın, bıçağın batmasını sağlıyoruz. Sert malzemeler için gerekebilir. Taş malzemeler için. Başlangıç noktalarına köprü ekle derseniz de genişliği ve uzunluğu ayarlayarak başlangıç noktasına istediğiniz şekilde bir e, papuç bırakıyorsunuz. Tam kopmamasını sağlıyorsunuz. Şimdi buraya bir isim daha veriyorum. Buna çiz dedim. Hesapla dedim. Şimdi bakın takım yolu tam olarak çizginin üzerinde. Yani bu altı milimlik bıçağımız merkezini gösterir. Bıçağın üç milimi sağda, üç milimi solda. Tam merkezden gidecek şekilde kesiyor. Şimdi gelelim dıştaki çerçeveye. Bunun da içindekini içten dış, kesici, çizik atacağız. Dışındakini dıştan kopartacağız demiştik. Öncelikle bu gruplu mavi renkli ikisi bir hareket ediyor. Seçtik. Sağ tıklayıp tüm grupları boz dedik. Şimdi içtekini seçtik. İçtekini takım yolları iki B takım yolu yine profile geliyorum. Bu sefer dış değil içten seçiyorum. Bitiş derinliğini de dört diyeyim. Farklı bir derinlik vereyim. Yine aynı bıçağı seçiyorum. Çift tıklayıp geçtim. Buradan çerçeve iç diye bir isim verdim. Hesapla dediğim zaman bakın çerçevemizin içinde bir çizgi daha oluşturdu. altı milimlik bıçağımız bir takım yolu oluşturdu. altı milimlik bıçağımızın bu çizginin içinden dört milim dalarak bir çizik atacak. Şimdi şu ekranı hiç kapatmıyorum. Takım yolu ekranını hiç kapatmıyorum. Dıştakini seçiyorum bu sefer. Dıştakini seçtim. Benim parçamın kalınlığı on sekiz milimetre. Buraya on dokuz diyorum. bir milim de altına inip temiz kesmesi için. Bıçağımın özelliklerine bakıyorum. Burada bir dik adım diye bir değerim var. Eğer bu dik adımı dokuz verirsem, dokuz buçuk verirsem bitiş derinliği on dokuz olunca iki seferde kesecek. Yani dokuz buçuk dokuz buçuk kesecek ve iki seferde kesecek. Tamam. Burada ismi değiştirmem gerekiyor. İsmi yeni bir isim verdiğimde yeni bir takım yolu oluşturur. Çerçeve kopar dedim. Şimdi hesapla dedim. Bunu içten verdi. Hemen dışı seçiyorum. Tekrar şimdi hesapla diyorum. Tamam. Oldu. Takım yollarımızı oluşturduk. Şimdi kaydedip makineye göndermemiz lazım. Önce bunu kaydetmeden önce istiyorsanız değişiklik yapmak adına, isterseniz kontrol etmek için bu takım yollarına çift tıklayarak açabilirsiniz. Bakın bitiş derinliği dört. Rampa hareketi yapmışız. Rampayı kaldıralım. Rampaya gerek yok. altı milim plexi'yi seçmişiz. Hesapla diyoruz. Vektör seçilmedi diyor. Vektörleri seçelim. Tabi bunun grubunu bozmuştuk, o yüzden hepsini bir seçmek yerine şöyle bir özellik göstereyim size. Artcam Express'te sağdan sola doğru seçtiğiniz zaman kapsadıklarını alır. Yani şöyle göstereyim. Soldan sağa doğru seçtik. A'yı ve T'yi aldı. Sağdan sola doğru seçtiğimizde de dokunduklarını alır. Hangilerine dokunuyorsa onu alır. Bu özellikten yararlanarak şu şekilde çok ince bir hepsine dokunuyorum. Ve hepsini seçiyor. Tamam. Bunu tekrar seçmemek için sağ tıklayıp grupla dedim. Tekrar şimdi hesapla dediğim zaman güncellemesini yaptı. A'nın şu kısmını aşağı indirmiştik biraz. Onun da güncellemesini yaptı. Kapattık. Şunu kontrol edelim. Çift tıkladık. beş milim derinlik vermişiz. Boyunca demişiz. altı milim plex seçmişiz. Hesapla. Hesaplaya gerek yok. Kapatabiliriz. Bu doğru. İçten kese bakıyoruz. Şuraya. Çift tıkladık. İç demişiz. Doğru. dört milim demişiz. Çizgi atacak. altı milim plexi seçmişiz. Tamam. Başka bir şey seçmemişiz. Bunu da kapatalım. Dıştan kopartma olacak bu. Buna bakalım. on dokuz milimetre dalma vermişiz. Yani on sekizlik M D F'yi kopartacak. altı milim plexi demişiz.
Seçili, tamam. Çerçeve kopar demişiz. İsim vermişiz. Kapattık. Şimdi takım yolumuz hazır. Bu takım yolunu kaydediyoruz. Takım yollarından takım yolu kaydete bastığımız zaman burada dört tane takım yolumuz çıktı. Şimdi bunlardan dördü de sağdaysa, kaydedileceklerin arasındaysa dördünü birden kaydeder ve tek dosya olarak oluşturur. İsterseniz bunun içerisinden istemediğiniz varsa sol tarafa atarsınız ve sadece üçünü kaydedersiniz. Sağ tarafa attım. Burada önemli olan bu kopartma işlemlerinin en aşağıda olması. Kopartmaya tıkladım. Aşağıya bastım. Yani önce S P dediğimiz şu yazıyı yazacak. Spincat C N C yazısını yazacak. Sonra onun dışındaki çizdi. Şunu yukarı atalım. Çizmeyi yapsın, çizsin. Tamam. Çerçeve iç dediğimiz şu en dıştaki büyük çerçevenin içine çizik atacak. Tamam. En sonunda çerçeveyi kopartacak. Bunu Spincat Desktop diye masa üstümüze atıyormuş. Şuradan araştır deyip istediğiniz bir yeri gösterebilirsiniz kayıt için. İsim verdik. Deneme diye kaydettik. İptal.